Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte ha, basketbol oynayacağız galiba. Belki başarısız olabiliriz basketbolda ama yapacağız. Ya.
Çekil.
Dün bir tane video sildim, farkındaysanız.
Neden sildin?
Abarttı babaannemler. Arandım anne, babaannemler aradı, hem saçma dedim. Sildim işte.
Neydi ki o?
Hiç.
Bak benden şüpheleniyorlar, arıyorlar.
Atıyorum.
İşte hep böyle kötülük peşindeler.
Düştü. Böyle bir abi şarkı uydurduk. Benim adım Geveze. Benim adım Geveze. Geve geve geveze. Her şeyi gevelerim. Herkese geve geve. <laughs> Ya. Ya şu bozuldu ya. Gel tamir edelim, dur. Dur. Videoyu duraklatacağım. Nasıldı? Ya bir boş ver de onu. Hay. Adam internet çekmiyordur. Çek. Boş ver de, internet çekiyor da. Var, bekle. Telefon beklesin.
Tabii. Abartma, abartma.
Düşündüm de olmuyor dedim. Boş ver dedim. Geve geve geveze. <laughs> Koridorda yarış. Benim adım Geveze. Geve. Atlet. Aa, bugün çok sıcak. Benim adım Geveze. Geve geve geveze.
Ay oturun orada. Ay Oğuzhan, bunun elleri sık ya.
Çekil.
Niye sen sürdükten sonra bunun ayağına çorap sokmadın ya?
Kalk kalk kalk.
Her tarafım yağ ya.
Hani yağlandılar mı? Ne yaptılar?
Hadi bunlar çöpe alacağım. Geleceğim şimdi oraya.
Babam. Bakalım görüş.
Git artık yemekten çıkmıyor ya.
Şimdi bunlar şu an. Ay, bunları silerim mi?
Tabii ben bunu okula gitmedim. Video beş dakika. Kaç dakika çekersin ondan sonra gelecektir. Benim adım Gebe. Z Gebe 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 Z. Var. Şimdi arkadaşlar yarıştıracağız. Var, sen bunu tut kamerayı. Çünkü ben yollayacağım hepsini. Bakalım hangisi daha hızlı. Daha hızlısı yok ya. Fark ettiysen ben şu an en önde. Atacaksın var.
Tamam.
Bakalım hızına. Bu, bu kazandı.
Geri gelme, arkanda su var.
Tamam anne.
Ve yolluyoruz. Benim hem şey kazandı bak.
Dur dur.
Göz kazandı.
Tamam mı?
Bak göze.
Ah tamam.
Tamam hadi uyuyorum gidelim. Eğer ben hangisini alsam?
Sen buraya.
Şunlar yani yıkadık. At.
Uyuma.
Aha.
Sen yaptın beni.
Yine bu kazandı.
Sen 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 mi?
Ama yeşil kazandı ya.
Abi.
Hadi yolla.
Bakın kız.
Yolla.
Onlara bakın. Da otur otur. İyi otur. Otur iyi Açın. Ama yere oturmuyorsun otur.
Yine kazandı. Şimdi ön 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 ön. Araba yarışı yapsak mı? Bakayım.
Oraya yapma tamam mı? Oraya. Ocak. Ocak. Açın. Hayır, hayır. Yoksa oraya olmaz. Ocak bak. Ocak kalk ayağını. Ocak kalk ayağını. Seni seni otur.
E, ne yapıyoruz? Spor mu yapıyoruz?
Yere otursana. Top atacağız top. Top atacağız. Sen
Hmm. Tamam artık futbol oynayalım.
otur.
Hayır, hayır siliyorum.
Evet.
Yeter be.
Otur otur top oynayalım.
Tamam hadi bana yolla.
Göz. Otur yere elini çekil.
Hem bir de ayağını Ayağım arabanın tekerlerinin altına kaldı.
Tamam.
Şimdi yolluyorum önce. Yavaş yolluyoruz.
Tamam.
Ve yeşil hayvanladı. Şimdi bakalım bu virajı yıkabileceklermiş. Dur şöyle silelim.
Şişir bağmış da.
Yeterince.
Şişir bağmış bana şişir. Takas vardı. Ya olacak. Yaklaş yapma. Yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Şimdi yarışın en sonuna bakacağız. Şimdi siz görüyorsunuz.
Yaklaş ne olacak?
Bari yola. Sonra bakın ne olacak. Hadi. Kurtardım.
Eee.
Bakalım kim kazandı göremedim. Yok bari edersin.
Aa, bırak.
Arabalar. Bakalım bu geçebilecek mi? Arabaları. Şimdi arabalar burada. Arabalar.
Doktor oynuyor hadi.
Bakalım bu geçebilecek mi? Sanırım.
Ayacaksın, boğacaksın. Bak bak.
Oğulcan, Oğulcan çekil. Şuraya gelme.
Olacak.
Gelme, şuraya bir şey koy.
Sınır.
Şurada şey yapmış çünkü. Yağlamış ayaklarını.
Ben.
Yağ izi sırf.
Ben geçtim hep.
Geçmiyor.
Tamam.
Oğuzhan çıktı mı tuvaletten? Kulak çöpü alacağım.
Çıkmamış. Aldık. Hayır. Bir al al.
Hayvan çarpışma. At onları.
Biraz.
Gelme buraya. Buraya bir şey koy.
Ha, ben buraya sınır koyuyorum böyle.
Aa.
Zaten buradan geçen de. Tamam bari topları vuruyoruz.
Oğulcan iki dakika bekle, kurusun.
Tamam.
Bu arabada hakem.
Ben.
Hemen iki tane birden atacağım.
Ben yapacağım.
Bakalım yeneceğiz mi?
Tamam. Bak.
Yeşil kaçtı bile.
Kaçalım tabii onu.
Hayır ya.
Neden hayır? Neden? Her şey hayır.
Ya.
Ben, ben güzel arabalıyım.
Gelmeyeceksin artık.
Ne yaptın?
Ya.
Ne koydum ya?
Araba uçtu ya. Lan. Allah.
Baba. Baba neredesin? Ha?
Ne yapıyor?
Ben çekiyorsun.
Ay ya.
Ha? Hadi ben gidiyorum.
Ben. Gel lan buraya.
Atamadım.
Allah. Topla, ben de geliyorum.
Evet.
Fantezi. Hadi yarış.
Başka.
Bakın arabaya bakın. Araba gerçek araba. Gerçek şey var.
Ama çok atacağız.
Arabadan futbol.
Ben oynamayacağım.
Araba futbol hadi. Bir tane oyun vardı ya arabada. Şimdi ben de sıra. Oh, oh ya. Yavaş atıyorum ben de. Uhu. Allah. Topla ya.
Hoppa geldi.
Ve vuruyorum. Oh.
Bulamazsınız.
Ve ben de sıra.
Bunu satacağım. Aa. Çok çok çok.
Araba. Sınır burası. Çekil, ben geçiyorum. Oh. Araba gitti. Arabalar döne döne gidiyor. on bir dakika oldu. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.